Denizin üstünde yürüyor filanca. E, balıklar da yüzüyor demiş. Filanca gökte uçuyor. E, sinekler de uçuyor demiş. Yani asıl olan işte balıklar gibi denizin üstünde durmak, sinekler gibi gökyüzünde uçmak değil, insanlar gibi toprağın üzerinde yürüyebilmek.
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler, erenlere gönül verenler, erenlere gönül verenleri sevenler, hatta ve hatta hakikatin sadece gördüklerinden ibaret olmadığını bilenler ve dahi görmediklerinin gördüklerinden ziyade hakikate yakın olduğunu müdrik olanlar. Bu ne demek şimdi? Geçen haftadan borcumuz olan hikayeyi anlattığımız vakit azıcık mevzu anlaşılır. İkinci Selim zamanıdır. İstanbul'da müthiş bir kolera salgını var. Koleranın defi için elden gelen her şey yapılmış ama çare bulunamamış. Tababet bu noktada ben acizim abi demiş. İş Allah'a kalmış. İşler hep Allah'a kalır. Hani derler ya bazen işimiz Allah'a kaldı. Ulan bütün işler Allah'a kalır zaten. Ne demek işimiz Allah'a kaldı? Her şeyi yapar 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 yapar. Baktı olmayacak, işimiz Allah'a kaldı. Bu iyi bir şey değildir. Halbuki daha yola çıkarken, daha her şeyi hazırlarken bilsen ki işin Allah'a kalmıştır. Allah'a kalan iş çözülür. İşi altmış altıya bağlamak diye bir şey var bir de diyorlar yani. Gene işi altmış altıya bağladı diyor. Adam mesela üstüne düşen her şeyi yapmış da ya nasip belki olur belki olmaz demiş. O zaman böyle de gene işi altmış altıya bağladı. altmış altı ebced değeri olarak lafzayı celalin tam karşılığı. Ama mesela lale, Allah, hilal hepsi bu kelimeler altmış altıya tekabül ediyor. Dolayısıyla işi altmış altıya bağlamak, işi Allah'a bağlamak demek. Hani olmayacak bir iş için altmış altıya bağladı değil. Ulan bütün olacak işler altmış altıya bağlandığı vakit olur. Allah işini altmış altıya bağlayanlardan eylesin ve bütün işlerimiz Allah'a kalsın. Niyazımız o. Neyse. Kolera salgını var. İkinci Selim zamanı. Tababet ilmi üstüne düşeni yapmış ama çare bulamamış. İşi altmış altıya bağlamışlar. İş Allah'a kalmış. Çare ne? Yahya Efendi Hazretleri, Kanuni Sultan Süleyman Han merhumun süt kardeşi Yahya-i Beşiktaşi gelecek Ayasofya Camii'nde Leyle-i Kadir'de dua edecek. Hani dua bütün zamanlar Allah'ındır ama faziletli olanlar vardır içinde. Bütün mekanlar Allah'ındır ama içinde daha kıdem olarak mübarek tarif edilenler vardır. Mesela Mescid-i Aksa etrafı diyor ya Mevla, çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa. Zamanında, mekanında güzeli vardır. Şimdi zamanın güzellerinden birindeyiz. Kadir Gecesi.
Mekanın güzellerinden birindeyiz. Ayasofya Camii, iki şey tamam. Duayı edecek dudak sahibi de önemli. Kim edecek duayı? Yahya Efendi Hazretleri. Yahya Efendi de pek dergahtan çıkıp da halkın arasına karışmazmış. Yahya Efendi'nin Kadir Gecesi Ayasofya'da dua edeceğini duyan İstanbul halkı akın akın kompela Ayasofya'yı doldurmuşlar. Rivayete göre elli beş bini mütecaviz insan var. İşte o insanlardan birinin dudağından bir hadise anlatacağım size. Kelami Efendi isminde bir zat. Kelami Efendi diyor ki mübarek Ramazan günü erkenden gideyim de şöyle bir ön saflarda yerim olsun niyetiyle akşam namazından önce varmış, ikindiyi kılmış ön safta, akşam namazını kılmış ön safta, hemen oracıkta iftarımı ettim, bekliyorum diyor. Bu ön saf, ön saf mühimdir. Bizde genelde hani böyle arka saflara doğru kaçılır. Niye? Camiden çabuk çıkacak. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Lan imam bırak bir selam versin. İmamın selam vermesini de beklemiyor adam. Bırak müezzin efendinin Allahümme entesselam ve mikesselam tebarek ya del celali vel ikram demesini, imam daha selam veriyor. Bakın böyle vaziyet şu. En arka safta ayakkabıyı da dışarı doğru çevirmiş. Yani tak diye ilk o çıkacak. Tanıdık geliyor mu birazcık? Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamu aleyküm. <laughs> O imam selam bitmedi oğlum, bir sabret, acele ne? O ayakkabı alıp kaçar. İlk saf, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde buyurmuşlar ki rahmet önce imamet makamının üstüne, oradan onun sağındakilere, solundakilere, ondan sonra da arkadakilere böyle derece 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 gelir. Birinci safta bulunmak çok kıymetli bir şeydir. Hatta Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Eğer birinci safın faziletini bilseydiniz, orada kim namaz kılacak diye aranızda kura çekerdiniz. Kavga çıkar çünkü. Ben olacağım, ben olacağım. Neyse. Kelam Efendi mevzunun farkında. Geldim diyor birinci safta ikindiyi kıldım. Akşam namazında kıldım. Oracıkta iftarımı da ettim. Beklemeye koyuldum. Derken teravih bitti. Yahya Efendi Hazretleri çıktı. Kürsüye ellerini açtı. Sallu ala Rasulina Muhammed dedi, duaya başlayacak. Midem başladı guruldamaya diyor. Gurul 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 gurul, takır tukur takır tukur. Eyvah! Kolera! İki büklüm oldum diyor. Karnıma bir sancı da saplandı. Buradan çıksam, düşünün Ayasofya Camii birinci saftasın, arka olduğu gibi insan çıksa def-i hacet eylemeye yetişemez bile. Ve işin kötüsü geri dönüp gelmesi mümkün değil. Garibim ne yapsın? Kıvranırken kıvranırken iki büklüm Yahya Efendi Hazretleri'ne niyazda bulunmuş. Bir murakabeye durmuş. Efendi vaziyet perişan, kurban olayım bana yardım et efendim. Efendi bana.
Şimdi böyle insanlar bazen ehlullah'a tevessül kastıyla niyazda bulunduğu vakit bazı nadanlar işi bilmezler. Bunu şirkle filan bağdaştırırlar. Böyle bir şey zinhar yoktur. Çünkü o işleri çözen Allah olduğunu biliyor. Fakat hani nasıl ki başında Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat getirmediğimiz, sonunda selavat getirmediğimiz duanın kabul edilmeyeceğine dair bir ihlasımız vardır. Racon böyle. Usul bu. Başında sonunda ona bir yakaracaksın. Nasıl ki tahiyyatlarda salli barik okuyoruz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve İbrahim Aleyhisselam'ın ailesine dualarda bulunuyoruz. Şimdi bir insan da bir müşkül olduğunda Evliya-i Kiram Hazretleri'nin kabrine gidip şöyle dese olmaz bakın, benim şu işimi çöz diyebilir. Nazlıdır, nazı geçiyordur diyebilir. Fakat ekseriyetle bu işi yapanlar şirk kastıyla gitmezler oraya. Oraya gidişlerindeki niyazlar şu: boyunlarını bükerler, üç ihlas bir Fatiha okur, ellerini açarlar, derler ki Ya Rabbi şurada yatan zatın hatırına beni affet. Allah'tan isterler gene. Ya da şunu yaparlar, boyunlarını büküp o zata derler ki efendim bir maruzatım var. Cenab-ı Hak sizi kırmaz. Siz Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ricacı olsanız, o da Allahü Teala'ya niyazda bulunsa da benim şu müşkülüm halloluverse. Ya gene istenen Allah, başka birisi değil. Yoksa gidip oradakine böyle bir şey yok. Neyse. O zat da Yahya Efendi'ye murakabede bulunmuş. Artık nasıl yapmışsa, efendi vaziyet perişan. Bak ben bu duada burada durmak için çıktım böyle geldim falan. Debelenirken, kıvranırken yanındaki adam dürtmüş. Hayrola demiş. Biraz sıkıntı var. Adam şöyle cübbesini açmış. Cübbenin kolunu, demiş ki gir buradan içeri. Kelami Efendi şaşırdım diyor. Gir gir demiş. Cübbeyi açmış. Kelami Efendi cübbenin kolundan içeri girmiş. Tak! Kağıthane çayırına çıkmış. Şu kağıthane o zaman bir çayırlık bir alan, boş bir arazi demek ki. Cübbenin kolundan giriyor, kağıthane çayırına çıkıyor. Adam da yanında. Adam demiş kardeşim şurada işini hallet gel. Oraya varıyor, defi hacet eğiliyor, temizleniyor, güzelce abdestini tazeliyor. Geri geliyor adamın yanına, adam cübbenin öbür kolunu açıyor, diyor gir bakayım buradan içeri. Buradan içeri giriyor, hop! Ayasofya'da birinci saftalar. Nasıl? Erenler. Ya şimdi bu filmlerde falan filan olunca vay canına falan diyoruz da bunlar yaşanıyor, yaşanıyor. Bizim bazı şeyleri görmüyor oluşumuz o şeylerin yok manasına gelmez. Fakat size bir sır vereyim. Ha bu cübbe işinde bir enteresan bir tılsım, bir cevher, bir bir şey var. Çünkü hatırlayın Abdülkadir Geylani Efendimiz de Kuddise Sırrul Aliye atıyla gidiyor böyle heybetli. Bir orada da bir tane Yahudi var. Fakir, yani perişan. Bakmış Abdül Hazreti Abdülkadir geliyor heybetiyle, vakarıyla, izzetiyle. Bir şey soracağım efendim demiş.
Sor bakayım. Bir hadis-i şerif var ya, onu soracak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. Onu soruyor. Ya Abdülkadir diyor. Şimdi diyor şu sendeki saltanat, bu şatafat, bu heybet, bu vakar, bu mal, mülkle sen zindandasın. Ben de şu fakir halimle, açlıktan kokan nefesimle, perme perişan durumumla cennetteyim, öyle mi diyor. Sizin peygamberiniz böyle diyor. Bunu bana bir izah et. Ah, Hazreti Abdülkadir bakmış, açmış cübbenin kolunu. Gel bakayım demiş. Bir bak bakayım şuradan içeri. Gene cübbe. İmran. Açmış cübbeyi. Adam içeri bir bakıyor. Allah'ım cennet. Cennette Hazreti Abdülkadir'in makamını görmüş. Bulunduğu yer, nimetler falan filan. Kafayı çekmiş. Nasıl demiş? Yani ben gittiğimde öyle bir yerde olacağım. Şu anda sence nasıl bir yerde? Zindandasın demiş. Ya o gideceğin yere göre şu an yaşadığın hayat zindan. Ne kadar zengin olursan ne olursun. Peki gel bakayım. Bir de bu tarafa açmış. Bak bak. Adam bir bakmış cehennem. Yanıyor cayır cayır. Perişan, ızdırap içerisinde. Korkuyla kanter içinde kendisini geri çekmiş. Sen demiş gideceğin yere göre neredesin bakayım? Cennetteyim. Ya burası cennet demiş ya. Yani aç da olsam, sefil de olsam, kalacak yerim de olmasa orayla kıyasladığında ben bir cennetteyim. Neyse bu cübbe işinde bir, bir şey var da bilemiyorum ne var. Bilenler bilir. Onlar da söylemezler zaten. Adam Kağıthane çayırında mevzuyu görmüş. Hacı Baba demiş ki gel yavrum gir buradan içeri. Girmiş, tak Ayasofya'da safta oturuyorlar. Yahya Efendi'nin duasına iştirak etmişler. Fakat adam gördü ya kerameti. Aradığını buldu ya. Lan demiş ben seni bırakmam. Ben seni bırakmam. Dua bitmiş vesaire. Camiden dışarıya çıkılmış gidilecek. Bizimki adamın eteğine yapışmış bırakmıyor. Şimdi Hazretim de diyor ki ya kardeş beni bırak. Benimle alakası yok. Sen Yahya Efendi'ye ilticada bulundun. Yahya Efendi de durumu bize emretti. Ben de vazifeyi yerine getirdim diyor ya. Ben bir vazifeliyim. Senin işini çözen Yahya Efendi. Ben değilim diyor. Bırak diyor. Ne var benim peşimde dolaşıyorsun falan. Yok demiş ben seni buldum demiş. Bırakır mıyım? Ben, Ayasofya'dan giriyorsun. Oradan çıkıyorum. Adam bırakır mı? Bırakmıyor. Ben seni bırakmayacağım. İllallah fena yaparım seni demiş bak. Yok demiş efendi ne yaparsan yap ben seni bırakmam. Sen benimsin. Hasbunallah. Adam tutmuş bir orada tuvalet ihtiyacı için tuvalete girmiş. Bizimki dışarıda bekliyor adam çıkacak diye. Böyle şey değil sekiz on tane tuvalet olan bir yer değil. Demek ki tek kapı. Oradan girmiş. <laughs> Bizimki de dışarıda bekliyor. Ula kapı açılmış dışarıya bir yeniçeri çıkmış.
İçeri bakıyor, adam yok. Ulan diyor, bu bana numara çekiyor, bu Yeniçeri o. Bu defa tutmuş Yeniçerinin eteğinden. Seni bırakmam demiş. Yeniçeri bırak demiş, ne istiyorsun benden demiş. Bırak git kardeşim, seni bırakmam. Ya ben kimim sen kimsin beni niye? Ne dersen de ben seni bırakmam demiş. Tövbe estağfurullah. Peki demiş, gel hadi benimle gel. Adam bakmış ki hakikaten istiyor. Gel benimle. Kelami Efendi diyor ki çıktık beraber gittik. Akbıyık'ta bir evin kapısını çaldık diyor. Tak taka tak tak tiki tak. Bazı kapılar öyle açılır. Bazı kapılar çalmasını bilene açılır. Otelde odalarımız yan yana olurdu. Hazretimin bir ihtiyacı olursa diye. Akşamdan demişiz ki efendim sabah onda kahvaltı edelim. Saat ona iki var, belki de bir var. Kapı çalıyor. Ulan kim çalar kapıyı böyle? Efendi çalar. Kalktım açtım. Rumeli'deyiz. Rahatlandınız mı? İyi uyudunuz mu? Gidelim kahvaltıya be. Gidelim efendim. Çıkarız gideriz. Kapıyı öyle çalınca hoşuma gitti. Bu aslında iki dost arasında bir tatlılık. Çünkü kapıyı oda servisi gelir çalar. Bilmem kim yandaki çalar. Yanlış gelen çalar. Herkes çalabilir ama herkes böyle çalar. Fakat dost, akşam bir ihtiyaç oldu, kapıyı öyle çaldım. Tak taka tak tak tik tak açtı, tebessüm ediyor. Ah ah, Akbıyık'ta bir evin kapısını çalmışlar. Nasıl çalmışlar bilmiyorum. Kapıyı bir zenci açmış. Kelami Efendi diyor ki aynı o masallardaki gibi bir adamdı diyor. Bir dudağı yerde, bir dudağı gökte. Bu kim demiş. Kelami Efendi'yi gösteriyor. Kelami Efendi diyor ki talip. Sağlam mıdır? Sağlamdır. Girin içeri. İçeri girdik diyor. İçeride bir meclis, insanlar var. Tam otuz sekiz gün o evde misafir olduk diyor. otuz sekiz gün boyunca bir lokma ekmek de yemedik, bir damla uykuda uyumadık, bir tek iş de yapmadık. otuz sekiz gün böyle geçti. otuz sekizinci günün akşamı bir zat geldi diyor. Kutb-i alem dediler. Meğer gittiğim yer Kırklar Meclisi'ymiş diyor. Kelami Efendi. Olur mu? Olur. Olmuş mu? Olmuş. Ama böyle şey olur mu Serdar Bey? La olmuş. Ben inanmıyorum. İnanma, olmuş. Her şeye inanmamız gerekmiyor ki. Biz inandığımız vakit bazı şeyler olmuş olmaz. Öyle şeyler vardır ki biz inanmasak da onlar olmuştur. Neyse, inanana mübarek olsun. İnanmayan masal diye dinlesin. otuz sekizinci gün Kırklar Meclisi, Kutb-i Alem gelmiş. Bu kim demiş. Talip Efendi demişler. Peki demiş. Bu arada Kelami Efendi'yi getiren adam diyor ki bak, Hazret geldiği vakit burada bir takım işler dönecek. Sakın hiçbir şeye karışma.
Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Sadece seyret. Hiçbir şey yapma. Seyret. Peki demiş adam. Ortaya bir leğen getirilmiş. Leğenin içine bir su dökülmüş. Herkes halkalanmış. Başlamışlar seyretmeye. Bizimki de aralarında. O leğenin içi birden böyle bir ekrana dönmüş. Bir hadiseleri seyrediyorlar leğenin içinde. Dikkatle bakıyor. Düşünsene daha televizyon icat edilmemiş. Leğende kırklarla ekran seyrediyor. Bakmış böyle. Ula, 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 ula. Bir aslan çok güzel bir genç kızla bir delikanlıyı kovalıyor. Parçalayacak. Bizimki bakmış ola ola ola. Pat! Elini atmış. <laughs> Aslan bir köşeye. Dönmüş hepsi birden ya. Yapma. Karışma, müdahale etme. Kusura bakmayın demiş ya. Dayanamadım demiş. Yani aslan parçalayacaktı çocukları falan. Peki. İkinci görüntü geliyor. Bir gemi batmış. İnsanlar böyle yüzerek kıyıya çıkmaya çalışıyor. Kıyıya çıkanlar da kayalıklardan falan tırmanıp yukarı selamete ermeye çalışıyorlar. Kayalıklara çıkanlardan birinin eli kaymış, aşağı düşerken bizimki suyun içine atmış elini. Tutmuş onu. <laughs> Tekrar oraya. Tövbe estağfurullah. Karışma dedik demiş. Gelen, getiren bir dürtmüş. Kırkların piri bir bakmış böyle. Bu sabırsızı niye getirdin der gibi. Mahcup olmuş, buna karışma demiş. Peki hay hay. Az sonra üçüncü ekran leğende seyrediyorlar böyle. Kafir gemisiyle Müslüman gemisi çarpışıyor. Aralarında şeyler falan. Kavgalar, kılıçlar çekiliyor. Onlar onun güvertesine atlıyor. Onlar onun güvertesine. Bir savaş var. Fakat Müslümanlar yenilecek. Bizimki dayanamamış. Kafir gemisine bir gemi parça parça olmuş. Ya. Durun demiş. Kırkların piri. Bu demiş, bu talip aşık bir zat ama sabırsız. Sabretmeyi bilmiyor. O bizim meclisimizde iş yok, bunu uğurlayın demiş. Adamı kaldırmışlar. Dur demiş, dur. Sen geldin otuz sekiz gün sabrettin. Böyle bir şeyde talip oldun. Biz sana bir dua edelim. O elini açmış, diğerleri de amin diyecekler. Dua şu: Ya Rabbi bu adamın nimetini bol, ömrünü uzun eyle. Amin demişler. Adamcağız böyle kapıyı açmışlar, uğurlayacaklar. Dışarı çıkmış ki ula kendisini yeni kapıda bir meyhanede bulmuş. Kosti'nin meyhanesi. Girerken ak bıyıkta bir kapıdan içeri giriyorlar. Kapı açılıyor, Kosti'nin meyhanesine çıkıyor. Şaşırmış falan. Orada Yeniçeriler. Yeniçeriler de o baba gel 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 demişler. Bunu davet etmişler. Kelami Efendi diyor ki ulan hala imtihandayız zannettim. Gittim diyor Yeniçerilerin yanına oturdum.
Oturmuş onlarla. Onlar demleniyorlar falan. Bu seyrediyor. Sırtına bunun fıçıyı yüklemişler. Fıçıyı yüklenmiş. Yürüyerek gelmişler un kapanına doğru. Un, bu hala diyor ki imtihan imtihan diyor. Kırklar beni imtihan ediyor diyor böyle düşünce içerisinde. Un kapanında Yeniçeriler şarap fıçısını bunun sırtından almışlar. Parasını, pulunu, nesi var nesi yok hepsini almışlar, soyup soğana çevirmişler. Bir de güzel dövmüşler. Kala almış öyle ortalıkta. Kelam Efendi diyor ki yüz elli yaşındayım diyor. Bu hadiseyi anlattığında. yüz elli yaşındayım. İstanbul'da mümini kafiri, kadını erkeği, ihtiyaç sahibi zengini, çoluğu çocuğu ihtiyarı, kim varsa gelip soframdan bir bir şeyler yemiştir diyor. O duanın bereketiyle Allah-u Teala bana çok nimet verdi diyor. Ve işte görüyorsunuz bu yaşa geldim, yüz elli yaşındayım. Hala sapasağlam. Hani ömrün uzun, rızkın bol olsun dediler ya. O dua yerini bulmuş. Erenler, erenlere gönül verenler. Böyle şeyler olur mu? Olur. Bize düşen, bize aslında burada kıssadan hisse almamız gereken şey ne? Bir, her şeye karışma. Karışmak iyi bir şey değildir. Bazen seyretmek lazım. Sadece hadisatı seyretmek. Arif anı seyreyler diyor ya. Mevla görelim ne eyler, ne eylerse güzel eyler. Bazen bir seyirci gibi olabilmek lazım. Bir. İkincisi, hakkını veremeyeceğin şeye talip olmak da iyi bir şey değildir. Üç, sabır güzeldir. Dört, bu işlere kafayı takmak iyi bir şey değildir. Asıl olan istikamettir. Şah Nakşibend Efendimiz buyurmuş ki müminin kerameti istikametidir. Bir insan uçmak, kaçmak, cübbenin kolundan buradan içeri girmek, şuradan öbür taraftan çıkmak filan. Ama öyle demişler zaten. Denizin üstünde yürüyor filanca. E, balıklar da yüzüyor demiş. Filanca gökte uçuyor. E, sinekler de uçuyor demiş. Yani asıl olan işte balıklar gibi denizin üstünde durmak, sinekler gibi gökyüzünde uçmak değil, insanlar gibi toprağın üzerinde yürüyebilmek. Kerameti gizlemek en büyük keramettir buyurulmuş. Seyda Hazretleri Kuddise Ruhun yirmi beş sene evvel, belki otuz sene evvel söylediği bir sözle bitireyim. Hazretim demişti ki bırakın bu uçma kaçma fasıllarını filan. Bu devirde bir genç beş vakit namazını kılıyor, büyük günahlardan da uzak durabiliyorsa evliyadandır. Nasıl bir müjde ama. Mübarek olsun. Eyvallah.
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.